Bahçelere yapmışlar. Vay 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 vay. İşte Turgutlu'dan çıktık. Uşak'a doğru hareket ediyoruz. Bir kameramanımız var, şimdi çekemedi. Kendi imkanlarımızla çekime yapmaya başladık. Efendim ben de Umman ön tarafta oturmuşuz. Umman'da kamera. Ben de direksiyon. İzmir'den düğünden çıktık. Şu an Turgutlu'yu geçtik. Kırmızı ışık. Aslında kırmızıda Kürtler, yeşilde Türkler geçiyor ama biz yine de beklesek iyi olur çünkü cezası biraz ağır. Geldik bura nere? Ahmet'li mi Mehmet'li mi? Burası İsmail yoksa. Efendim bir yerde durduk ama adını bilmiyoruz. Güzel bir yer. Umman kardeşim hala çekil. Bakalım sıkıntı ne olacak? Çok güzel yerler. Sıcak anamızı ağlattı. Götümüzden donumuz düştü sıcakta. O kadar ki terledik. Bakalım gidiyoruz işte Uşak'a doğru.
Ha? Eyvallah. Zeytine koy. Pakette mi satıyorlar? Bana buraya da şey yapar. İleride bakarız.
Ortamda uygunsa al, uygun değilse zaten.
Aha.
Fazla çekme, arada bir çek, şey biter. Devam ediyoruz. Üzüm bahçelerinin etrafında. Ulan dedim Ümit bizi çek, Ümit kapıdan aşağı düştü.
Yavaş gel. Evet efendim, şu anda Uşak'a girmek üzereyiz. Ali Çelik.
Şu an efendim yolculuğumuz çok rahat geçiyor. Şu an Uşak'a girmek üzereyiz. Kameraman Cevat Elkelle ile Hamit El Sabah eşliğinde şu an Uşak'a girmek üzereyiz. Çok rahat bir yolculuğumuz var. Uşak güzel bir yer. Uşak Uşak'tır. İldir. Yani yine de Uşak'tır yani. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
O şeyi bitmiş zaten, böyle bir şey yok.